Üstüm. Kayıt.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün evet galiba vloglar dışında kanalımın ilk konuğu diyebiliriz.
Bu kanalın ilk konuğu ben miyim?
Ceren bugün bizimle.
Önce benim kim olduğumdan bahset. Belki bilmeyen var.
Ceren benim ablam. <laughs> Bilmeyenler için.
Bu kadardı.
Şimdi bugünkü içeriğimiz şöyle. Bizim hakkımızdaki varsayımlarınızı size sordum. Siz de mesela dediniz ki Ceren daha akıllıdır gibi varsayımlar üstünden. Şimdi tek tek onları okuyacağım. Güzel varsayımlar gelmiş. Evet, heyecanlı. Selin sanki eniştesiyle çok geçinemiyordur. Ceren hep ikisi arasında kalıyordur.
Oha, bunu kim yazmış? Tanıdık mı?
Yok, hayır, bir tane hesap.
Ya şöyle.
Ya bence geçinemiyor değiliz.
Ya evet, geçinemiyor asla demem.
<laughs> Ama aramızda kalıyordur.
Ama evet, aralarında kalıyorum. Yani geçiniyorlar ama ikisi de birbiriyle uğra... Yani biri uğraşılmaktan nefret ediyor, ötekisi de uğraşmayı çok seviyor.
Çok uğraşıyor. Şöyle, Mertcan inanılmaz e, ofansif mizah yapan bir insan gerçekten ve fazla uğraşır.
<laughs>
Böyle hele samimiyseniz onunla aman tanrım sabaha kadar uğraşabilir.
Evet. Bir de onu gıcık ettiyseniz yani öyle ki hani
Oo, ona mesela bir laf soktunuz ya da böyle bir gıcık oldu bir şey, geçmiş olsun sabaha kadar.
aynısını yaşatmadan ölmez yani.
<laughs> Yani evet, ve her fırsatta bunu şey yapar.
<laughs>
Aslında çok eğleniyorum ben ama bazen böyle hani sinirleniyorum gerçekten. O da bildiği için böyle hani hep böyle bir arada bir yumuşatma. <laughs> Geçinemiyor değiliz ama canım, geçiniyoruz yani.
Evet, aynen.
Devam ediyorum. Bence Ceren sevgisini pek gösteremiyordur. Öyle bir <laughs> soru geldi.
Gösteremiyordur. Yok ya, sevdiğim insana bence gösteririm. Yani ben çok mıç mıç bir insan hiçbir zaman olmadım.
Ama öyle çok sevgi... Sevgi pıtırcığı değil ama üzgünüm ama ya hani böyle şey değilsin hani aha yam yam yam.
Yani değilim, değilim. Yok.
Mesela Ceren'e
Ama sevdiğim insanlar onu sevdiğimi bilir.
Ceren'in mesela yüzüne dokunamazsınız. Nefret ediyor aşırı böyle hani mesela sevgi hareketleri yanak fıt fıtı bir Mertcan yapıyor gördüğüm <laughs> kadarıyla.
Evet, sevmem. <laughs>
Onun dışında mesela yanlışlıkla dokunduğunda böyle bir irite oluyor ve sen şey oluyorsun.
Çünkü titizlikten o. Ben insanların <laughs> elinin temizliğine güvenemiyorum ve yüzüme dokunulmasını hoşlanmıyorum.
<laughs>
Yani bunun sevgiyle hiç alakası yok.
Evet, ama çok sevgi pıtırcığı bir insan değilsin ya. Ben mesela senden daha çok dokungaç bir insan bence.
Değilim. Yok, ben değilim ama ben ben sevgimi illa böyle sarılarak, öperek ya da işte böyle canım, cicim, aşkım, böceğim olarak değil de onlar için yaptıklarımla, onları düşünerek falan gösteriyorum.
Temas sever.
Daha farklı benim sevgi gösterme yöntemlerim. Hmm. Bunda sana göre sana bir varsayım yapmamışlar bu cümlede.
Ya yok, bu Ceren'le alakalı olmuş ama ben bir tık dokungaç ve böyle sevgisini gerçekten temasla çok gösteren bir insanım.
Hmm.
Severim. Yani mesela gülerken ittirme huylarım vardır.
Bu en iğrendiğim. Bak boynum kıtladı şu anda bunu yaparken.
<laughs> Affedersin ama ben...
<laughs> Bir huy.
Ay şöyle bir his geliyor çünkü gerçekten. Benimle birlikte onu paylaşsınlar ve gülsünler <laughs> istiyorum.
Yine yapacaksın sanıp şöyle bak.
Yok. Bazen hele aşırı komik bir şey oluyorsa ama gerçekten böyle yani yerlere yatmalı, işemeli oluyor oluyor.
O kadar komik olmuyor.
O şu an öyle şey yapıyor. Onlar da karşılık veriyorlar bu arada. Öyle anlarda kızmıyorsunuz ama.
Yok.
Evet, devam edelim. Bence Ceren daha titiz, Selin ise dağınık, dağınık, dağınık. Evet.
E, yani imza, mühür, kaşe.
Ya dağınık. Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Dağınıklık şöyle. Topladım mı güzel toplarım ama genelde toplamam. Böyle bekletirim yani. Odamın gerçekten dağılmasını beklerim uzun bir süre. <laughs> Bir, bir gün bir şey gelir ve böyle hadi toplayayım derim, toplarım ama Ceren genel olarak böyle şeydir hani. Özellikle bir senedir evli ve kendi evinde yaşadığı için evine geldiğinde de görüyorum titiz yani. Bir de Başak Burcu. Bak mesela biri de yanlış anlamış. Kim daha titiz diye sormuş. Buna cevap vermiş olduk.
<laughs>
Ceren daha titiz. Ama mesela hangi konuda daha titiz olmak?
Bence her konuda kardeş.
E, sus bakalım. Hayır.
<laughs> Üzgünüm ama sen daha yalap şapsın çoğu.
<laughs> Hayır değil. Aa hiç de bile.
Evet.
Aa, iş konusunda yalap şap değilim.
İşten bahsetmiyoruz ki şu anda.
Ben ha, o konuları da, da demek istedim.
Ha yuh oldu.
Konuşamadım. <laughs> Ha, tembel, evet oralarda farklıyım.
Tembelin tekidir falan diyor. Ne alaka?
Selin bana aşıktır demiş Sercan. <laughs> Evet.
Sercan kankin olan Sercan.
Evet evet.
Selam Sercan. Övün.
Selin daha mantıksaldır. Ceren daha duygusal. No.
Za.
Tam tersi.
<laughs> Tam tersi.
Hani gerçekten tam tersi.
Burada mantık kadın oturuyor yani.
Evet, ben tamamen böyle hislerine göre hareket eden ve bundan hiç gocunmayan, <laughs> her fırsatta böyle yapan bir...
Aynen. Hani dibine kadar yaşayayım yeter ki duygu olsun.
Evet. Ceren de şeydir böyle.
Ben de diyorum ki yani dibini görüyorum zaten şu an. Öngörebiliyorum dibini. Ne gerek var oraya gideceğiz modundayım.
Görse de görmese de bazen bazı insanlar yaşamak istiyorlar.
Evet ama şöyle de bir altını çizmek isterim.
<laughs> Bile bile. <laughs> Galiba Leyla geldi bu arada.
<laughs> Kapı. Ha.
Neyse buraları koymayayım. Bir de ben e, dokunsan ağlayacak bir insan. Neden? Aslında akrep burçları o kadar mesela şey olmuyormuş. Böyle bir bilgi öğrenmiştim. Hani çok duygusal olmuyormuş. Benim yükselenim ve ay burcum sanırım beni duygusal. Ben şöyle söyleyeyim. Sokakta gördüğüm yaşlı bir çifti görüp de ağlayabilirim. Buna üzülebilirim mesela.
Ya buna an, zaman zaman yani hepimiz P M S dönemlerinden geçiyoruz. Böyle şeylere ben de ağlıyorum da Selin hani hayatını duygusal kararlar üzerine kurmayı tercih ediyor.
Evet. Ama ekstra, ekstra.
Yani böyle bir hani mantık, hani bunun sonunda ne olur, ben ne yaşarım falan.
Hayır tabii ki düşünüyorum ama bana ne diyorum? <laughs> Umursamıyorum.
Umursamıyor. Hani ben ama şunu az önce e, sözüm yarım, yarım kaldı.
Düşünüyorum. Ha.
Kapı çaldığı için. Altını çizmek istediğim şey bu zamana kadar neyi hani böyle ben demiştim demek asla değil ama dur kapı.
Ay bunu bir şey söyleyeceğim. Bu soruyu okuduğumda dedim ki kesin böyle diyecek Ceren dedim. Ya o kadar emindim ki bu açıklamayı yapacağına. Kesin bunu.
Ama yaşamadık da mı söylüyorum?
Ya tamam da yani bana ne? <laughs> Hayır yani şöyle bana ne derken onu şey gibi olmasın, kale almıyor değilim ama genel olarak diyorum ki tamam okey bu dediklerin aslında mantıklı geliyor kulağıma ama ben yaşamak istiyorum <laughs> bunu deyip yaşıyorum. Selin daha sinirli.
Agresiftir.
Agresif biriyim evet.
Ve
Agresifim, kompleksliyim. Perdelerimi kaldırdığımda kedi gibi bir insanım.
Yani tersim terstir.
terstir yani gerçekten.
Gerçekten gıcıklaşırım.
Ama yani normal
Ama sen de mesela bence sert bir insansın.
ya beni ben sert bir insanım ama
Sinirli denmez ama bence ikimize de ya.
sinirli Sinirlisin demem ama sen böyle çok ters o cevapların var. Yani senin hani sinirli, evet, ve karşındakinin de bir yanda agresif.
Evet, agresifleşmeye müsait bir yapım var.
Öyle bir böyle bir cümleyi öyle bir söylüyorsun ki insan böyle kımıl kımıl oluyor hiç böyle. <laughs>
<laughs> Benden nefret ettiği bugün ortaya çıkıyormuş.
Ama yani evet, Selin insanın o böyle damarına ve o noktalarına basmayı iyi becerir ve hani şey böyle göz seyirmesi falan zor.
Ama seviyorum bunu yapmayı. <laughs> Ama biz genel olarak ailecek böyle bir tık hani sinirlenmeye müsait bir yapımız var o yüzden.
Yükseğiz. Aynen, yükseğiz biz.
Ceren, <laughs> Ceren daha fazla yiyip kilo almıyordur.
Daha fazla yemiyorum.
Daha fazla yemiyorsun ama kilo da...
Ben ben yiyorum bu arada. Hiç öyle az yediğim falan öyle bir şey yok.
Ama benden fazla yemiyorsundur bence normal hayatımızda.
Senden fazla sen ya senin durun durağın yok. Yani Selin ya yer ya yemez. Hani ya hep ya hiç var Selin'de.
Arkadaşlar hayatta ya beyaz ya da siyah olun. Gri diye bir şey yoktur. Luna susar mısın?
Ay bunu bir üniversite hocam da söylemişti. Ne saçma, ne alakası var?
Ben böyle tercih ediyorum.
Hayat siyahlar ve beyazlar değildir ya. Arası da vardır yani. Konudan konuya değişir. Neyse, sonuç olarak ben e, çok yiyor da kilo almıyor değilim.
Ama genel olarak yese de kilo almıyor.
Yiyorum.
Yani öyle bir gıcık ya alıyor ama hani yani öyle değil yani. Bir gün şöyle bir şey hatırlıyorum. Şöyle bir anımı anlatmak istiyorum. Ceren bir, bir gece böyle arada bir onun aşerir böyle cips şeyi e, ne bir tane sirkeli cipsi var mesela.
En büyük bağımlılığım maalesef.
Alır mesela gece. Ben dedim ki ben yemeyeyim, bana kesin bu şimdi kilo yapacak. Ya yiyor gecesine, sabah tartılıyor, kilo vermiş oluyor. Böyle krizler gibi altı yüz gram eksik çıkıyor falan. Ben iki tane atıyorum ağzıma, yemin ediyorum beş yüz gram oynuyor benim. <laughs> Krizler geçiriyorum yani.
Ben her zaman şunu savunuyorum.
Çok kötü.
Mutsuz hissettiğim zaman olmaz o iş. Ben eğer mutlu hissediyorsam, o cipsi yediğimde mutlu olacaksam o zaman o kilo da yapmaz bana.
Evet, psikolojik. Biraz psikoloji işi.
Ben böyle düşünüyorum.
Ben bir de mutsuzken de yemek yediğim <laughs> için benim olmuyor pek.
Aynen. Selin'in canı sıkılmaya görsün.
Evet. Ben arıyorum.
Bir görünmek ister misin? <laughs> Doktora falan.
Nasıl? <laughs> Alo Gülseren Hanım. Selin Akrep Burcu olmasına rağmen herkese kolay güvenen biri gibi duruyor.
Şimdi Akrep Burcu'nun insanlara güvenmediğini nereden çıkardı? Bu bir karakter analizi.
Öyle oluyor, öyle oluyor. Yani genel olarak öyle derler ya.
Valla benim bu zamana kadar tanıdığım bütün akrepler çok saf.
Şöyle
Kimse kusura bakmasın. Ben bir tane ciniyle karşılaşmadım. Hepiniz aşırı duygusal olduğunuz için çok safsınız bu anlamda.
aşırı duygusal değiliz kesinlikle. Asla burçların anlamadığını buradan <laughs> görebiliriz.
Az önce duygusalım dedi.
Hayır. Ya dedim ki burcum akrep, aslında akrepler duygusal olmaz ama yükselenim ve ay burcuma göre değişir.
Benim tanıdığım bütün, bütün akrep <laughs> ee, benim tanıdığım bütün akrepler çok duygusal ve duygularıyla hareket ediyorlar.
Luna sus! Akrepler duygusal olmaz dostlar.
Ve saflar. Bilmiyorum, bence akreplerin böyle üç tane akrep, üç akrep çeşidi falan var.
Luna!
Böyle saf olan, sinsi olan, bir de böyle ortaya karışık.
Ben sinsi miyim?
Mm-mm.
<laughs> Şey geldi aklıma, paprika videosunda tilki <laughs> dedim ya kendime. Bence sinsi değilim. Çok aşırı salak saf da olduğumu düşünmüyorum. Ben ortaya karışığım sanki.
İşte sen orta olanlardansın Zor bir burç.
Dur, soru neydi? Ha, kolay güvenen, aslında çok kolay güvenemem ama hep böyle içimde şey vardır. Yeni tanıdığım insanlara karşı özellikle. Dur bakayım ya, bir bakalım bakalım ya falan. Ama dışarıdan böyle göründüğümün de farkındayım. Ne demek istediğimi anladın mı?
Anladım.
Bana bunu ilk söyleyen sen değilsin Merveciğim. <laughs> Devam ediyorum. Selin daha duygusal, Ceren soğuk, duygusuz gibi, yaptığın hediyeye çok tepkisizdi ondan. <laughs>
Oha, daha ne tepki? O benim max tepkim bu arada.
Evet, ben
Yani benden öyle kucağına zıplayıp ne yapayım ben kucağıma mı?
ya da ağlamasını beklemezsiniz.
O... Yok.
<laughs> O videoda aslında çok tepkisiz misin ya?
Değilim ya.
Yo.
Bence gayet tepkili.
Bence bana çok yeterli çünkü Ceren'i çok iyi tanıdığım için.
Aynen öyle.
<laughs> Yo, bilmiyorum.
Hani belki öyle bir yemekte falan olmasaydık başka bir yerde verseydim belki ağlayabilirdim de hani öyle bir gözleri dolma anlamında hani ama
Hmm, evet. Ay yok, kız doluyor bazen ya.
evet dolar.
Bazen anlarda tatlı oluyor.
Evet.
Bazen tatlı olmuyor gibi oldu.
Tatlı biri.
Hı. Bence Selin sıcak, duygu, ne kadar çok duygusal denmiş bana, şu an fark ettim. Selin sıcak, duygusal iniş çıkışları yüksek ve sevecen. Ceren daha soğuk, realist ve çılgın.
Şimdi
Şimdi bir dakika, tek tek. <laughs> Önce Ceren'den başlayalım. Daha soğuk.
<laughs> ben soğuk bir insan olduğumu hiç düşünmüyorum bu arada.
Bu arada ben dışarıdan sanki daha soğuğum ya, değil mi?
Bence de.
Yani dışarıdan ilk tanıştığımız insanlar genelde ya da kendi videolarımda böyle <laughs> falan bir tip olduğum için belki öyle sanıyorum ama ben dışarıdan daha soğuk görü- görükürüm.
Yani sen videolarda gülümsüyorsun falan diye seni falan zannediyor olabilir. Evet. Selin daha donuk bir tiptir. Ben daha arkadaş canlısı ve daha böyle girişken, daha sıcak bir insanımdır.
Evet.
Selin daha böyle bir adım geride durur.
Evet.
Bir izler, bakar, görür falan.
Evet, mesela şey çok duyarım ben, hani ya ilk başta tanıştığımızda sen sanki çok soğukmuşsundur gibi düşünmüşüm ama çok tatlı, hani çok eğlencelisin falan gibi şeyler duyarım genelde.
Aynen.
Ama Ceren tam tersi, böyle aşırı girişken, aşırı sosyal, aşırı aşırı.
Aynen. Ben böyle sosyal kelebek, herkes mutlu olsun, eğlenelim falan.
<laughs> Evet. Okulda falan da öyleydi.
Evet.
Ben mesela çok sevilmezdim gerçekten. Üst dönemler falan böyle aram çok iyi olmazdı.
Ben sevilirdim ama sevmeyenim de çoktu.
Ceren'in ama genel olarak sev- <laughs> Şimdi izlesinler.
Boş ver. Haters gonna hate. <laughs>
Ee, evet, devam ediyorum. Realist bir insansın bence.
Evet. O zaten mantık, realist falan.
Hayalperest değil yani. Evet.
Aa, hayal kurarım.
Çılgın.
Bu arada inanırım da hayal kurmanın gücüne.
<clears throat> Çılgın demişler bir de sana.
Yani çılgınlıklarım vardı bilmiyorum ya. Biraz yaşla beraber çılgınlıklarım mı söndü?
<laughs> Evet, sanki eskiden belki daha mı fazlaydı?
Ben anlamadım. Bir tık, bir tık evet çok daha fazlaydı. Böyle otururken ne bileyim gece dışarıda ka- çay kahve içerken bir anda atlayıp hadi şuraya gidelim, hadi şunu yapalım falanlar hep benden çıkardı. Ama bir tık yoruldum herhalde.
<laughs> Ay evet, doğru. Olabilir belki de.
<laughs> Bilmiyorum. İş güç.
Bana da denmiş ki daha sıcak, duygusal iniş çıkışlar, iniş çıkışlarım yüksektir.
İniş çıkış artı.
Ben böyle bir anda yükselirim. beş dakika sonra aşırı üzülürüm ama bazen geri adım da mesela atıyorum Ceren'i kırdım diyelim. O an çok sinirliyim ve haklı hissediyorum kendimi ama beş dakika sonra geçiyor. Ama mesela şey vardır bizim ilişkimizde. Özür dilerim, hani seni kırdım affedersin, asla yok. Ondan da yok.
Yo.
Ceren asla özür dilemez.
Ama bence hangi yani çoğu abla kardeş de yoktur da daha çok böyle laf atıp e, ne haber ne yaptın?
Ee, hani mesela ay şu Reels'i izledin mi baksana çok komik değil mi?
Aynen.
<laughs> Diye hemen öyle yumuşuyoruz yani.
Aynen.
Uzun küstüğümüz olmuş mudur mesela?
Aynen. Ya da işte şuna ne olmuştu ya falan diye herhangi bir salak bir Kodu üzerinden konu.
Evet, alakasız. Ve ikimiz de şeyi çok iyi biliriz yani şu an mesela atıyorum Ceren bana beni kırdı ve özür dilemesini bekliyorum aslında ama dilemeyecek. Ama mesela bana alakasız birini soruyor, içimden şey derim. Ya salak işte onu şu an yanaşmaya çalışıyor. <laughs> Yani bizim en büyük küslüğümüz neydi mesela ya şu an konu dışı?
Aynen.
Biz uzun böyle küstüğümüz oldu kız. Biz bir ay konuşmadık be. Geç iki bin yirmi iki yılbaşı zamanı konuşmuyorduk, hatırla.
Hatta şoka Paprika o zaman Paprika yoktu.
Babam ba- barıştırdı bizi.
Eski grup zamanıydı.
O zaman eski grubumuz vardı.
Herkes şoka girmişti biz çünkü konuşmuyorduk. Yayın falan yapıyorduk. Canlı yayınlar vardı.
Ama o kadar belli etmiyorduk ki. İki sene önce bu zamanlar Cadılar Bayramı yayınında küsmüştük. Daha beş altı Ocak falan da hala konuşmuyorduk. Ankara'ya gitmiştik.
Oha.
Evet.
Ekim'den Ocağa kadar.
Evet. Ankara bir ay konuşmamıştık.
Dört. Bir ay mı oluyor senin Ekim'den Ocağa kadar? Kasım, Aralık, <laughs> Ocak. Üç.
O zaman.
Aa, üçü annem gibi gösterdi. <laughs> Annem üçü böyle gösteriyor. Siz üçü böyle mi gösteriyorsunuz? Geçen gün annemle dalga geçtik. Normalde biz böyle gösteriyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, bu da beş.
İkiyi de böyle. Annem ikiyi böyle gösteriyor.
Annem böyle yapıyor.
Bir.
Bir, hayır, çüş yok. Bir, iki, üç.
Hayır oğlum ikiyi de böyle yapıyor ya.
Hayır, dördü böyle yapıyor.
İkiyi de böyle yapıyor. Ya Ceren hayır.
Ee, yok yok, o gün böyle gösterdi.
İkiyi de böyle yapıyor. E, bunlar çok eminim.
Annem yorumlara yazsın.
İkiyi de böyle yapıyor. İşte, işte bir ay iki ay neyse uzun bir süre konuşmuyorduk. Ankara'ya gidiyorduk altı Ocak'ta. Babam artık şey demişti yani. Bu tatilden döndüğünüzde barışmış olarak... Ya Luna susar mısın? Barışmış olarak döneceksiniz. Size hakkımı helal etmiyorum gibi bir laf etmişti.
Evet ama Ekim'den Ocağa kadar değildi.
Ya evet bir ay falan da herhalde Aralık'tan Ocağa kadardır.
Aralıktır o. Aynen.
Ve şöyle barışmıştık, hiç unutmuyorum. Trendeyiz, Ankara'dan dönüyoruz. Artık hani konuşsak mı falan olduk. Böyle Ceren dedi ki babam da bu arada barışın dedi dedi. Ben dedim ki evet neyse e ne yapıyorsun? <laughs> Tamam o zaman deyip barışmıştık aşırı.
O yani konuyu bile hatırlamadığımı yemin edebilirim.
Birbirimize bozulmuşuzdur ya.
Evet.
Yayında gıcık olmuşuzdur. Klasik o zamanlar oluyordu ya.
Olabilir.
<laughs> Bence küçükken kavga edince Selin Ceren'i dövüyordur. <laughs>
Yani hayır.
Hayır, tam tersiydi uzun bir süre.
Aynen.
Ben büyüyene kadar tam tersiydi. Şu an yani zaten öyle bir şey olmuyor da.
Dövüyormuşum seni düşünsene.
Eski yani dövmüyordu ama mesela
Dövme zaten çok ağır bir kelime de. Yani böyle birbirimize vuruyoruzdur.
ama ittirip kaktırırdı yani. Böyle çaktırmadan cimcirirdi falan.
Selin evet küçükken beni çok yolardı.
Bir şeyler yapardı.
Yüzümde hala izleri var. Ama sonrasında da sanırım bir, bir çıtır terbiye etmiş olabilir. Bir de Selin nedense köle olmayı çok istiyor.
<laughs> Ya evet ya.
<laughs> Çocukken gelip ben, ben senin kölen olmak istiyorum.
Bunu <laughs> Ceren'e gidip şey yapıyordum böyle.
<laughs> Tam böyle paspal pasaklı.
Evet hadi ben, benden bir şeyler iste.
O zamandan belliymiş duygusu olarak tuhaf olacağı.
Aptallık yani, çok aptalca. Neden yaptığımı bile hatırlamıyorum yani. Bana böyle saçma saçma işte su getir, yok işte çayımı getir, bir şey getir.
Aynen.
Şunu şuraya koy, katla falan <laughs> bir şeyler deyip duruyordu.
Ya bir de böyle ayakta beklerdi.
<laughs> Evet, çok saçma ya zavallı.
Yiyecek. Ama kendi istiyordu yani, benim hiç böyle bir şeyim yoktu.
Evet bu arada hiçbir zaman Ceren şey demedi. Selin gel kölem ol. <laughs> Niye köle bir de? Nereden öğrendiysem köle. Ne soru neydi? Ha, Selin Ceren demiyordu. Ha, şimdi hatırlamıyorum.
En son baya böyle birbirimize vurduğumuz şey kickbox dersinde olabilir.
Abi evet.
Kickbox dersi alıyorduk biz Selin'le.
Bulursam şuraya bir yere koydum şu an.
Hop, hop, sağ. Hop, bak dört tane. Sağ sol. Bir, iki, üç, dört. Sağ direk. Hop. Sol. Hop. Karaciğere bas. Şu, sol. Sol elleri. Hop. Sol, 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 sol,
Rezalet ve video, yani varsa videosu iğrenç bu arada. Sonrasında zaten kickbox'u bıraktık. Bizi ringe çıkardı adam herhalde bir buçuk ay sonrasında. Çünkü Selin'in yumrukları çok güçlüydü. Benim de tekmeleri. Adamlar bize böyle bayağı vuruyorlardı. Hani böyle şey, sanki bizi yetiştirir gibi davranıyorlardı. Evet, rezalet yani, pataküte girişiyorlardı.
Tabii canımızın yandığı videolar. Ama kötü anlamda değil canım, yani eğitiyorlardı aslında.
Yo hayır. Evet.
Bu arada biz de hani hiç böyle ringe çıkma amaçlı kickboksa gitmemiştik.
Biz istememiştik zaten.
Biz defans öğrenmek istemiştik. Hani biri bize bir şey yaparsa indirelim diye hani böyle.
Aynen. Sonra birbirinize vurun. Hani öğrendiğiniz şeyleri gösterin adı altında.
Kafamıza, ayaklarımıza, kollarımıza, her yerimize süngerler geçiriyor. İşte daha iyi bilirsiniz, bilenler vardır, adları vardır bilmiyorum.
Evet.
Neyse, sadece buramız görünüyor. Birbirimizin gözünü görüyoruz sadece.
Burnum
Şöyle bir şey oldu. Yanlışlıkla işte hocalar gaza getirmeye çalışıyor ringin yanında. Yanlışlıkla gerçekten Ceren'in burnuna vurdum. Ve gözleri doldu. Burnuna hani vurursan insanın gözleri dolar hemen.
acıdı.
Sonra gözündeki siniri gördüm.
Çünkü sinirlendim.
Sinirlendi. Çünkü canı yandı. Çok haklı.
Evet.
Sonra bana tekme attı. Benim de aşırı canım yandı. Şurama gelmişti. Sonra dedim ki benim de canım yandı falan diye ben de vurdum.
Reza. Evet. Sonra Selin bana, ben ona, ben ona. Hoca en son bir öyle bir noktaya geldik.
Saçma bir hal aldı.
Biz bayağı birbirimiz canı yandığı için ötekinin de canı yakma adı altında birbirimize girdik.
Evet. Ya bayağı dövüyor gibiydik birbirimizi.
Bayağı girdik yani birbirimize.
Ben mesela o gün şey olmuştum yani bir, bir insanı vuramam sanıyordum özellikle yakınıma ama birini, biri canınızı yaktığı anda yapabiliyormuşsunuz onu.
Sonra
O gün anlamıştım yani.
aynen, kardeşim bile olsa.
Evet ya gerçekten.
Neyse adam, e, hoca böyle şey yaptı. Tamam durun durun yeter, e, bu kadar yeter, inelim falan dedi böyle. Biz oturduk böyle ringden indik. Selin'le ben ağlamaklıyız. İkimiz de birbirimize bakmıyoruz. Ben şey dedim.
Evet böyle eldivenleri çıkartıyoruz falan.
Ben bir daha asla bunu yapmayacağım dedim. Ve o gün soğudum spordan. Yani ne gerek var kardeşi kardeşi kırdırıyorsun. Manyak mısın?
Evet. Birbirimize kır, yani şey olmadık aslında tabii, küsmedik falan öyle bir şey olmadı ama çıkınca böyle eldivenleri çıkarırken ikimizin de gözleri ve dokunsan ağlayacak moddayız ve can, canımız sıkıldı yani.
Hayır tabii ki. Ama yani ne diye kardeşime vurmak bile istemiyorum. Aynen. Çok saçma sapan bir durumun içine girdik yani.
Evet, ne alaka?
Ondan sonra da herhalde bir ders daha gittik. Sonra bir daha gitmedik.
Bir de bir tane arkadaşımız var. Ona buradan selam ona. Ee, ona izletmiştik o videoları, hatırlıyorum. Ona şey demişti. Oğlum birbirinize vuruyorsunuz <laughs> farkı. Ben dedim ya canım yanıyor çünkü onun da yanıyor ne yapsın falan diyorum.
Evet.
O dedi ki yani bu olmaz böyle böyle bir şey değil. <laughs> İki kız kardeşten biri mutlaka anne şuna bir şey desene diyendir ve bence sizde o Ceren.
Devam edelim. Bence konusuna göre değil.
Yani değişir.
Ben hiç öyle yani çok hani anne hani yardım et.
Anneme şikayet etme o canımı okurdu kendisi. Anneme kalmaya gerek kalmaz yani.
Aynen.
Biz genelde şeyizdir. Annemlere söylemeden kendi aramızda hani işte halletme. Annemler bir şey derse size ne, biz kavga ediyoruz cubi kardeşiz yani.
Aynen. Muhtemelen kıyafet.
Ay kıyafet, biz kıyafetten çok <laughs> ben, ben çok Ceren'in kıyafetlerini çok seviyordum.
Olaylarını. Evet, Selin de bir alışveriş delisiydi. Ben de onun aldığı şey. Ben de kendi kendime alışveriş yapmayı sevmem. Hep böyle yanımda birisi olsun isterim. Böyle gidip kendime bir şeyler almam yani.
Ben de tek başıma.
Sevmiyorum öyle şeyleri. Olmam lazım üstüne.
Evet, o öyle biraz daha. Ben tek başıma çok severim.
Benim için sosyal bir şey yani alışveriş. Hani bir ihtiyaç ya da bir kafaları...
Sosyal olan asosyal olan.
<laughs> Ya belki işte sen...
<laughs>
<laughs> Neyse bunu o kadar detaylı anlatmak istemiyorum ama lisedeyken kıyafetlerimi aldığın zaman beni deli ediyordun. Çünkü yani hani katlı ütülü verdiğim şey böyle bir affedersin bok gibi <laughs> geri geliyordu bana. Ve hani şuna bir şey söyle artık ve terliyordu ve ergendi.
Evet ve terliyordum ve yık- yıkanmadan, söyle onu mu söylemek istemedin?
<laughs> Evet.
<laughs> Terliyordum ve e, yıkamadan koyuyordum dolabına geri.
Düşünebiliyor musun?
Ve Ceren daha iyi bir dinleyici.
Dinlediğim zamanlarda. <laughs>
Dinliyorsa evet. <laughs> Ya neyse sen söyle sonra ben yorum yapmak istiyorum.
Ben iyi dinlerim. Ben senin vereceğin cevapları çok eminim. Hani şurada geçiyor gözümün önünden de.
Hayır, kötü bir şey söylemeyeceğim. Hı?
Ya ben ben iyi bir dinleyiciyimdir bu arada ve insanların derdini dinlemeyi de böyle nasihat vermeyi falan da çok severim.
Evet.
Akıl vermeyi falan severim.
Yani hoşuma gidiyor yani.
Ben dinlerim yani. Sıkılsam da dinlerim. Hani şey falan derim bir süre sonra. Ya bunu zaten söylemiştim ama tekrar söylüyorum. Hani ya da işte böyle demiştim evet. Hani bak şimdi ona ekleme yapıyorum falan gibi böyle hani dinler dinler yine aynı yorumları yaparım.
Ceren'in sadece böyle anlatmak <laughs> komik olacak ama bende misin Ceren, beni dinle demen gerekiyor.
Ha evet.
Ceren'in inanılmaz bir dikkat dağınıklığı problemi var ve korku, yani ben aşırı nefret ediyorum bundan.
Evet.
Yapabilecek hiçbir şeyim de yok. Sadece şöyle şeylerim oluyor.
Geçen gün
Beni dinliyor musun? Bende misin? Gerçekten bende mi? Diyor ki mesela tamam dur bu işim var şimdi hallettim. Evet şimdi seni dinliyorum diyor mesela ve sonra hakikaten dinliyor. İyi bir dinleyici o anlamda.
ya benim e, ciddi bir sosyal medya bağımlılığım var. Bunu artık kabul <laughs> edebilirim bence.
Aa, buna böyle mi tanım koydun?
Evet çünkü bırakamıyorum. Yani salak Instagram'a her beş dakikada bir hiçbir şey olmamasına rağmen, hiçbir şey değişmemesine rağmen elim gidiyor ve hani yerini de ezberlemişim.
Evet mesela şöyle şeyler oluyor.
Gidip açıp oraya tıklayıp bir anda Reels izlerken buluyorum kendimi. Niye? Ne yapıyorsun?
E mesela bir, bir şey anlatıyorum Ceren'e. Anlatıyorum ben o sırada ama konuşuyorum orada. Giriyor Instagram'a, iniyor böyle Reels geziyor. Sonra ben böyle yapıyorum. Ne yapıyorsun şu an diyorum. Hiç boş bakıyorum, Reels açtım falan. Hani neden mesela Reels açtın ki?
Evet.
Hani izlemiyorsun aslında. O el alışkanlığı korkunç.
Evet. Hatta bazen şöyle bir şey yapıyorum. İnsanlarla telefonda konuşurken, soruyu hepinize yapıyorum. Telefonda konuşurken onları hoparlöre alıyorum ve o sırada Reels bakıyorum.
Ah evet ya çok kötü.
Yani eğer böyle bir sessizleşiyorsam ve evet, aynen falan diyorsam bilin ki Reels'lara düşmüşümdür.
<laughs> Evet evet falan. Geçmiş olsun. Mesela ama ayrıca senin dikkat dağınıklığın da var. Yani bu sadece Instagram için de.
Geçen ha, onu diyecektim. Dedim ki ben dedim hani ailenin içinde herkeste yani babamda ve bende özellikle en çok babamda sonra bende sonra annemde dikkat dağınıklığı var.
Babamın, pardon çok özür dilerim. Babamın otuz saniye kadar bir limiti var. <laughs> otuz saniyede dikkatini çektin çektin.
Gerçek evet.
Çekemedin geçmiş olsun.
Evet yani babama beni dinliyor musun çok fazla yaparız.
Kopuyoruz. <laughs> Evet devam et.
O ba- bende de var maalesef. Hatta diyorum ki Selin'e ya ailenin en zekisi işte olmanın sebebi bu dikkat dağınıklığının sende az olması. Yani biz çünkü yok Ben odaklanamıyorum yani, olmuyor.
Evet, dikkat dağınıklığınız var ya.
İlk defa bunu düşündüm bak ben. <laughs> Bunun üzerine bir düşündüm.
Akademik açıdan da bu çok kötü bir şeye sürükler insanı gerçekten düşününce.
Aynen. Neyse bugünlere geldik. Çok şükür yolumuzu bulduk.
<laughs> Ee, iyi bir dinleyicisin ama bence.
<laughs> Neyse benim e, dramalarımı...
Ama mesela ben de bence iyi bir dinleyiciyim yani.
Evet, teşekkür ederim.
Ben sabaha kadar arkadaşlarımla sohbet edebilirim bir konu hakkında yani.
Evet, bence de.
Selin sanki ailesine daha düşkün gibi. Son soru. <laughs>
Şimdi. Ben daha, yani tabii ki seviyoruz ailelerimizi bu arada, öyle bir şey değil.
Tabii canım, öyle bir şey değil.
Ya da hani Selin daha çok seviyor, ben daha az seviyor falan değilim.
<laughs>
Ama bence Selin aile konularını daha çok kafaya takıyor. İşte aileden ona gelen bir tepkiyi daha çok büyütüyor.
Evet.
O, yani olması gerekenden daha çok büyütüyor falan.
Evet. Bir de bence daha düşkünüm bu arada. Doğru yani.
Yani evet, ben mesela <laughs> şöyle komik bir şey. Ben İngilizce...
Bizim şey bugün e, bütün dertlerimizi <laughs> konuştuğumuz.
<laughs> Hayır, İngilizce öğrenmek için Amerika'ya gittiğimde ilk gitmemde on iki on üç yaşlarındaydım. üç ay kaldım. Annem artık telefonda ağlıyordu. Bir de o zamanlar böyle FaceTime falan yok gerçekten.
<laughs> Ağlıyor.
<laughs> Hani özledim falan filan diye ağlıyor.
<laughs>
Ha ben de özledim falan diyor. Annem hep hiç mi özlemedin kızım diyor. Gel artık hani ben çok özledim seni, burnunda tutuyorsun falan diyor. Böyle hani kadın ağlıyor telefonda, duyuyorum yani. Ben böyle, anne ya iyiyim ben, hani tamam ben de özledim, geleceğim zaten az kaldı falan. Yani duygusuzluktan ben de düşkünüm tabii ki.
Oralarda bir tık duygusuzlaşabiliyor Ceren.
Anam, canım anam, canım babam yani ama Selin daha fazla.
Evet. Sorular bu kadar. Yani varsayımlar diyeyim, sorular değil.
Bizim hakkındaki varsayımlarınız.
Bence güzel oldu. Güzel içerik. Bu arada bir tane daha soru vardı. Bir dakika, içerik deyince aklıma geldi. Bir saniye. İçerik fikirleri genelde Selin'den çıkıyordur ve Ceren yan çiziyordur.
Ekran içerik.
Daha eleştirel biri gibi.
İçerik fikir, yani Selin'in kendi yaptığı içerikler zaten ona ait. Hani onun aklına geliyor ve kendi kendine çekiyor. Onda hiçbir şey yok.
Ama ben Ceren'e çok danışırım bu arada.
Ee, grup olarak
Grup olarak demiyorum ya. Kendi hani özel hayatlarımız.
ya ben zaten kendi kendime içerik üretmiyorum.
Evet. Ama ben kendi içeriklerimde de Ceren'e çok soruyorum yani.
Hani
Hani bak burada böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Nasıl olur sence? Ya da işbirliği için bir şey soruyorum.
<laughs> aynen. Öyle şeyler yaparım.
Bak böyle bir şey yapacağım, nasıl olur? Bence şunu şöyle yapsan daha mı iyi olur falan der mesela.
Ama mesela yan çizme konusunda da Selin böyle çoğu zaman bir şeyler bulur falan. Bunu çekelim, bunu çekelim. E, yan çizerim.
Ya bunu zorla çektik gibi bir şey yani.
Aynen.
Hani artık evet.
Hani bunu zaten şöyle dün bir tane story attı.
<laughs> Evet.
Bana dedi ki gel seninle fotoğraf çekileceğiz.
Söylemedim ne yapacağımı.
Ee, sonra çekildik. Sonra dedi ki üstüne bir şey yazacağım. Seninle bir video çekeceğiz. Seni buna zorunlu tutmak için bu story'yi çekiyorum şu anda dedi ve o şekilde gerçekleşti.
Yani çünkü hani yaklaşık bir haftadır video çekelim, video çekelim, video çekelim, video çekelim şeklindeyim ama izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs>
Tanıştığımıza memnun olduk. Biz ve problemlerimiz.
Gülseren Budayıcıoğlu'nu arayacağız buradan sonra, bizi arayın.
Evet, bizi arayın. <laughs> İyi.
Kendinize iyi bakın. Bye.
Bye.